Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoda sizlerle beraberiz. Bir tane güzel bir tane kırmızı dolapçı indirdik. Gördüğünüz gibi kuşu da size şöyle göstereyim ama kuş hiç inecek gibi değil. Arada duruyor zaten. Tavrından belli. Açtır belki bir yem at Utku. Aa, yem arıyor.
Gel.
Bu kuş yere inmez abi. Bence orada alalım Utku. Kalkacak o kuş.
Çık.
Yem at bakayım, oraya yiyecek mi?
Ne yeme bakıyor ne bir şey.
Atmıyorum ki oğlum, şöyle atsana yiyecek. Heh. Fileyi alsana oğlum.
Kalktı.
Kalktı kuş oğlum. File geldi. Kümese girer mi? Arkaya gittik. Ortada.
Birinci yeri gelmemesi lazım ama.
Kuş ortada.
Nerede şimdi?
En arkada. Hiç gözükmüyor. Şöyle bir yapayım bakayım. Oo, nerede?
Nerede?
En arkada duruyor. Kalkacak.
Kalkacak kalkmasın.
Kalkacak, yine kalkacak. O kuş durmaz.
Gel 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 gel.
Hop gitti. Koşarak geliyor. Kümesin oradan çekileyim ben de, belki atlar.
Kalkacak. Kalktı.
Alttan gidip fileye vursana ya.
Mantıklı. Yeri yemli ama.
Tamam.
Çabuk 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 çabuk. Yeri yemli.
Ver ben yemliyorum. Tam köşede. Tam aynı yerde. Vur.
Ya takıldığı yere bakar mısın?
Kuşu kaldırın. Çekil, kuş burada ya. Çekil çekil.
Bunu böyle mi bırakacağız?
Çekil abi, çekil. Çekil abi. O, onu öyle mi bıraktın?
Na çıkmıyor.
Arkadaşlar Utku kuşu yakalayacağım diye fileyi buraya aldı. Böyle bizim kuşlar ortaya inmesini bekliyor. Bunu böyle bırakıyor.
İner iner, gel sen gel. Al indi de.
Nasıl becerdin buraya takmayı bunu?
Nerede?
Bilmiyorum abi. Kuşu bilmiyorum nerede.
Kuş yerde ya kalkmamış.
Nasıl yerde? Nerede kuş?
Ne bileyim şu an yok. Havada da olmadığına göre.
Git şu fileyi çıkart şuradan kurban olayım. Bir dahakine daha dikkatli olalım.
Ama bu 3 oldu burada.
Abi nasıl yapıyorsun ki orayı ben anlamadım. Apaçım var, hep geniş alan.
Böyle vurmam lazım ya sahilde. Solda vuramam.
Tam da öyle oradan mı getiriyorum? O kadar mesafeyi görmüyor musun oradaki oğlum? O kadar mesafeden mi vuruyorsun sen normalde fileyi? Arkadaşlar kuş kayboldu.
Ben kiremitte miremittedir ya.
Utku çeşmeye taktı şeyi. Enteresan bir şekilde fileyi. Tut. Al şunu al.
Gel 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 gel. Kuş kalkmadı mı? Grupta yok.
Kalktı abi kuş.
Gördün mü sen grupta?
Nerede oğlum kuş o zaman?
Kiremite miremite konmuş olmasın?
İlk o kalktı ya. Kalkmadıysa nerede?
Atmaca bak atmaca.
Nerede? Kuş lan onu atmayız.
Güvercinmişler.
Arkadaşlar kuş kuşa atmaca diyor. Şurada gidiyor ya. Atmaca değil o güvercin. Güvercin. Şuradaki mesafeden çeşmeye nasıl taktım ben onu düşünüyorum ya. Ya fileyin
Tam kaldırırken takıldı. Oraya normal şey takılmadı. Normal yürürken takılmadı.
abi sağ eline vurmaman lazım ki zaten.
Tam kepçe yaparken.
Orada sol elinle vurman lazım.
Ben sokaktayım ki. Hepsi yüzüyor.
Yeme de insinler yere bakalım. Sen kuşu buraya attın. Kuş oraya girmek için kendini öldürecek senin oraya.
Kim o?
Dolapçı.
Tek o rolleniyor.
Diğerleri gayet halinden normal.
He.
Şöyle bir uçuralım arkadaşlar size kuşları.
Kuşların hala kanatları eksik.
He?
Hala kanadı eksik olan kuşlar var. Arkadaşlar kuşlar bayağı çoğaldı ya.
Bakayım. Oo, kamerada sürü çıkıyor.
Çağır bak. Ya bu kuşları çağırdığım zaman şey diyorsunuz ya arkadaşlar. Havada bırak. Ya ne gerek var? Niye havada bırakayım ya? Ben filocu değilim, bir şey değilim arkadaşlar.
Oo, dolapçılara bak lan. Benim orada dönmeyen kuşlara bak, yuvarlıyorlar bunu.
Hele mi kendileri insin dökülsün dersin.
Bir şey yapmıyor.
Bunlar öyle filo kuşu değil ki saatlerce havalarda bırakayım. Şey, zaten havada kalan kalıyor zaten bir yarım saat, bir saat. Kalana bir şey demiyoruz ama hani bunlar filo kuşu değil arkadaşlar. Baska bango öyle havada bırak o değil yani o iş. Ama kalan kalıyor, uçan uçuyor. Onları zorla buraya çağırmıyoruz ki.
Ha bak ha kaldılar.
Ha kaldılar. İnen iniyor. Uçmak isteyen uçuyor. Yani çok şey yapmıyoruz, zorlamıyoruz hayvanları. Akşam karışması da yapmıyoruz. Filo kuşu gibi.
Aa bak filomuz var bir tane. Posta gelmiş.
Hani
Şu üstü. Yani yarın evde değiliz.
bugün pazar gibi geliyor değil mi? Bana da öyle geliyor.
Domuzcu ektim.
Unuttum ama bunu kapattıktan sonra videoyu Recep'e arayalım. Bir şey kalktı sanki, gitti aşağıda da.
Hı hı.
Kuşlara gitti lan acaba dolapçı?
Ya dümen aldık bak.
Gel, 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 gel. Bayağı kuş var arkadaşlar. Bu arada ilaç su yaptık kuşlara. Bakalım ne kadar etki edecek. Kuşların ağzında şey var. Toz moz var. Hep şeyden, tozdan, şeyden. Ağızları hep pamukçuk yapıyor. O yüzden ilaç verdik. Bakalım ne kadar etkili olacak. Videomuz buraya kadar olsun arkadaşlar. Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Yeni videolarda <laughs> görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar.